Evet, bugün Volta'dan almış olduğum ürünlerin kutu açılımını yapacağız. Bakalım kargolamayı nasıl yapıyorlar. Bir adet akü sipariş vermişim. Evet. Ta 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 tam. İşte ürün kalitesi sağ görüyor musun? Bak kutularla gerçekten gayet muhafazalı malzemeleri yolluyorlar. Altına karton. Buradan e, Volta'nın bu kargo bölümünü tebrik ediyorum. Gerçekten güzel, güzel iş çıkarıyorlar. Harikuladeler. Ben birçok kargo alıyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Evet. İşte akü altı ay garantili Volta marka on numara bir akü. Kanala abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı ve videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Böylece bize